Set 110'un çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Yanda A sayısının asal çarpanları ayrılmış biçim verilmiştir. X ve Y birbirinden farklı asal rakam olduğuna göre A sayısının alabileceği en küçük ve en büyük değerlerin toplamı nedir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bakıyoruz ne olabilir diye arkadaşlar. X ve Y birbirinden farklı asal sayılar asal çarpanları ayırmıştır. Şimdi arkadaşlar mantıken biz burada 3'e bölmeye devam ettik ya. Burayı da 3 verebiliriz. X'e de 3 verebiliriz. Yani vermemize bir sebep yok. Burada da 5 verebiliriz arkadaşlar Y'ye farklı olacağı için. Yani 2 ve 3'ü denemiş. Belli ki 3 de bitmiş, 2 de bitmiş. 5 vereceğiz. Diyor ki burada A sayısını alabileceği en küçük ve en büyük değerlerin toplamı nedir diyor. Arkadaşlar bu durumda. Şimdi şu an alabileceği en küçük değerleri aldı arkadaşlar. O zaman burada ne oluyor? Hemen alalım değeri. Burasının toplamı diyor değil mi? Yapacak bir şey yok. Çarpacağız. 15, 45, 45 çarpı 135, 135 çarpı 270. 270 alabileceği en küçük değer. Peki buraya 5 değil de ne verebilirim? Şöyle verebilirim arkadaşlar. Burayı en büyük nasıl yaparım? En büyük şöyle yaparım. Derim ki bu bitmiş ya. Buraya 5, buraya da 7 veririm. Böyle daha da büyük olur. Yani 3'ler de bitmiş. 5 ve 7 gelmiş. O zaman 7 kere 5 35. 35 çarpı 3 105. 105 çarpı 3 315. 315 çarpı 2 de 630. Bu ikisini toplarsak sevgili arkadaşlar sonucumuz ne çıkacak? Sonucumuz 900 çıkıyor. Bu şekilde yapabiliriz buradaki sorunun cevabını. Gelelim buraya. Yandaki A sayısı asal çarpanı ayırma işlemi verilmiştir. D 2'den büyük olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi mantıken burada C'miz 5 5 olacak. 25 çünkü 5 5'e bölünür. O zaman D de 3. O zaman 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30 kere 5 150. Cevabımız 150 oluyor. Direkt çat diye bulduk sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim buraya. Bir sayının asal çarpanlarını ayırma yöntemi yanlış hatırlayan Mehmet 270 sayısını aşağıdaki gibi asal çarpanına ayırmıştır diyor. Ne yapıyor? 2'ye bölüyor 135. Sonra 3'e bölüyor 45. 3'e bölüyor 15. 3'e nasıl yap? 3'e bölüyor. Ha, böyle gidiyor. Yani şöyle yazıyor. Bunları da böyle yazıyor. Neyse canı sağ olsun Ahmet'imizin. Diyor ki buna göre x yani y x'ten büyük olduğuna göre y x'ten büyük olduğuna göre diyor. A sayısı en çok kaçtır diyor. Y x'ten büyük olacak. Şimdi mantıken şöyle yazıyoruz değil mi sayıyı? Evet, sayıyı böyle yazıyoruz. Aynen şöyle yazıyoruz. Y x'ten büyükmüş. Y x'ten büyükmüş. Şöyle yazıyoruz. Şimdi bir kere bu 7. F7. Çünkü bakın burada 7'ye bölününce 7'ye bölünce 1 vermiş. F7 bence. Bakın F7. Şimdi F7 F7. Şimdi Y var burada. Şimdi bu F7 ise yani 7'yi 7'ye bölmüş 1 gelmiş. Şimdi ne olsun ne olsun diye düşünelim. Y de X'ten büyükmüş. O zaman şöyle yapalım. Buna 3 diyelim. Buna 2 diye 2 Y de X'ten büyükmüş.
Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Buraya 3 dersek, yani buraya 3 dersek buraya 5 yani buraya 2 diyemeyiz. Çünkü neden? Burada 3 var yani. Olmaz bu durum. Çünkü 3'ü kullanmış, yani en azından 2'yi bitirmiş, bakın burada. 2'ye bölmüş 2 defa bitirmiş bu durumu. O yüzden bunu diyemeyeceğimize göre o zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Buna 3 diyeceğiz. Yine 3 devam etsin. Şuna da 5 diyeceğiz. Tamam. Buna 3 diyeceğiz. Buna da 5 diyeceğiz. 7, 5, 3, 3. En büyük değeri diyor. En büyük değeri ise şöyle yaparız. A sayısının en büyük değeri ise şöyle yapsak daha da büyük olur galiba. Buna da 7 diyelim. Buna 5 diyelim. Böyle yapalım. Böyle en azından olur. Yani sayımız ne olur bu durumda? Sayımız şu olur. 7 çarpı 7 49. Şöyle 49 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. Yani çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2. Böyle bir şey olur arkadaşlar sayımız. Yani en büyük olsun diyorum ya, buna 7 verin, buna 5 verin bari. En azından burada 7'ye kadar gelebilmiş ya en fazla şurada. Şimdi bunları çarpıyoruz. 4, 12, 60. 60 çarpı 49. 60 çarpı 50 olsaydı 3000 olurdu. 49 olduğu için 3000'den bir tane 60 eksik. Yani 2940 olur bunun cevabı da. Güzel soruymuş ama arkadaşlar. Vallahi hoş bir soru. Beğendim. Mantığı anladınız değil mi? Gidişat var yani burada. Bu gidişata göre yapıyoruz. O önemli arkadaşlar. Burada 7, ben en fazla 7 ve 5 veririm. Buradan çözerim. Oldukça hoş bir soru.